Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından Aydıncık ilçesinde yürütülen Hıyar Fidesi Dağıtımı Projesi kapsamında üreticiler hasat sürecine başladı. Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı koordinesinde yürütülen proje kapsamında dağıtılan fideler, örtü altı üretim yapılan seralarda yetiştirilerek ürün vermeye başladı. Proje kapsamında sofralık tüketime uygun, verimliliği ve piyasa değeri yüksek sırık hıyar fideleri üreticilere yüzde yetmiş hibeli olarak ulaştırıldı. Dağıtılan fidelerin Aydıncık'ta örtü altı sebze üretimi yapılan alanlarda hasat sürecine girdiği bildirildi.
Aydıncık küçük bir ilçe olmasına rağmen yaptığı iş çok çok büyük. Çünkü e, Mersin'in yüzde altmış beş hıyar üretimini Aydıncık karşılıyor. Bu Türkiye'nin de yüzde onu gibi bir rakam oluşturuyor ki hiç küçümsenecek bir e, durum değil bu. altı kadın, otuz altı erkek olmak üzere kırk iki üreticimize kişi başı bin seksen adetten toplamda kırk beş bin üç yüz altmış adet salatalık fidesi dağıtmış bulunuyoruz. Talep çok fazla. İnşallah seneye bunu daha da arttırmayı hedefliyoruz.